Merhaba arkadaşlar. Bugün ben kumlara geldim.
Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Biz Emir'le çok güzel bir kum oyun alanına geldik. Burada kaydıraklar var. Evet, kumlara bata çıka gidiyoruz şu anda. Emir hadi oynayalım mı? Hadi gir bakalım içeri, ne varmış burada?
Geleceğim.
Hadi kayabilir misin oradan Emir? Oo, Emir tırmanıyor. Evet, kumlara kayacak şimdi Emir. Hoppa, aferin, hiç düşmeden vallahi ayağa kalkıyorsun Emir sen. Hadi gel şuradaki kumlarla oynayalım bakalım bir, gel.
Arkadaşlar
Neler varmış burada? Kovalar varmış. Çok güzel bir oyun alanıymış burası arkadaşlar. Şöyle gösterelim size. Ayrıyeten diğer parkurları, oyun parkurları da var.
dinozorlar yaşamış biliyorum.
Biz şu anda İzmir'de West Park'tayız arkadaşlar. Çok güzel bir oyun alanındayız.
Evet.
Size de tavsiye ediyoruz burayı.
Evet ama yemek.
Bakın.
Arkadaşlar bakın şimdi kolayla ne dolduracağım bakın.
Hadi Emir, biz de beraber oynayalım mı? Evet, bakın.
Bakın şimdi
Ne yapmak istiyorsun?
ben bir şey yapıyorum annemle babama.
Emir'cim sen ne yapmak istiyorsun? Al, kürek burada var.
Bak ben dondurma yaptım.
Oo, burada bir sürü arkadaş var. Emir arkadaşlar birlikte oynayabileceği. Birlikte oynuyorlar burada. Değil mi çocuklar? Çok keyifli bir yermiş burası.
Ben de kum bir şey kale yapıyorum. Ben de bir şey ne yapıyorum? Ne yapıyorum? Bir şey yapmıyorum. Ben bir şey yapıyorum. Ay, yüzüyorum.
Çocuklar çok güzel vakit geçiriyor arkadaşlar burada. Çok eğlenceli. Bakın burada değişik değişik oyuncaklar koymuşlar. Hadi akıtalım buradan kumları. Emir. Bak değişik değişik oyuncaklar var. Hadi gel onlarla da oynayalım.
Aa, ne gördüm?
Ne gördün? Evet yap. Çok fazla sıçratıyorsun.
Ya da kaplumbağalar var.
Hadi gel bakalım buraya Emir. Emir bak burada ne güzel oyuncaklar var, gördün mü?
Dinozor.
Köpekmiş bu.
Başka Ne varmış?
Neler var? Bak burada bir tane kepçe de varmış. Emir'cim bak kepçe.
Aa, burada deniz var.
Evet. Geliyor bu kepçe, alıyor böyle hop kumları. Nereye kaldırıyor? Buraya atıyor. Hop. <laughs> Evet arkadaşlar, biz bu oyun alanında keyifli oyunumuza devam ediyoruz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bay bay. Emir'cim bay bay diyelim hadi arkadaşlara.